Rahmetli qij mi hîrê çar ser yatalağ iz. Yani ayra Bura dayı Allah Teala razı olsun. Ya ma rahatsız yonere ya hamune tutu. Tuta qıcara yen kerdin. Ya qıc yen kerdin. Ya va va. Haber kanalı kullanmış gelse. Mesela derste kumi kuri sen kullanmış gelse. He.
Bazen mayna betal yine çi Henüz şişe ha lezzet. Allah Allah. Doğal olarak. Keye esta keye.
Ama ne o mesela berman hama ne o zona ki o insanı kod garsonu o hatta YouTube YouTube
Ahmet Bircan, otuz yedi, on üç, on üç yaşından sonra hastalığımı ilerledi. Abdestimi alıyorum, namazımı kılıyorum, Allah'a dua ediyorum. En büyük duam ile iyileşmek, iyileşmektir. Allah'a istiyorum beni iyileştirsin. Dışarı öyle sürünerek gidiyorum.
Akülü araba istiyorum.
Benim adım Mehmet Bircan, Doğanevler Köyü. Benim dört tane çocuklarım özürlüydü, dördü de hastalığı aynıdır. Aynıdır. O biri altı ay önce ölmüş, yirmi yedi yaşındaydı. İki tane kız var içeride. Ee, hastalığı da e, yani on üç yaşın evvel iyidir, yoktur. on üç yaştan sonra o hastalık oluyor. Gitgide geriye gidiyor. Doktorlar demiş ki beyin ana merkezi bozuktur, gitgide geriye gidiyor. Bir tedavi de bulamadık. Bu çocuklarımız için akü arabayı istiyorum. Eğer mümkünse. Ya, ya da Ahmet'e bir tane versin. E, tabi arabalar lazımdır, ihtiyacımız vardır. Şöyle özür, özürlüdür, içeridedir. Biz sırtımla alıp hmm, yolun üstüne arabaya götürüyoruz.